Bilim Sanat T V ailesine selamlar, sevgiler. Ee, mutlaka takip e, edeceğim. Kitapla kalın, sanatla kalın.
Ben yirmi yaşındayım da en son okuduğumda on iki yaşındaydım abi. <laughs>
Kitap okurum, yolda okurum, yolda değilken evde okurum.
Anlamda...
Kitap fiyatları inanılmaz. Ben elimdeki kitapları sahafa okutup öyle alıyorum.
Sürekli kaydırdığımız için her şeyden çabuk sıkılır bir hale geliyoruz.
Ne kadar vakit ayırırsınız kitap okumaya?
Yani günde bir saat kadar.
Günde bir saat. Evet. En son okuduğunuz kitabı hatırlar mısınız? Nedir?
Vallahi şu anda hiç hatırlamıyorum.
Ee, zorunlu olarak her gün bir saat okumak zorunlu bende. Haftada yedi saat genellikle.
Kolyenin anlamı?
Hangisi abi?
Deniz gezmiş mi?
Evet abi.
Sever misin Deniz?
Severiz abi.
Kitap fiyatlarından çok şikayetçiyim. Ekrem İmamoğlu buna bir şey yaparsa çok sevinirim yani.
Bugün vatandaşlara en son hangi kitap okudunuz ve kitap okumaya ne kadar vakit ayırırsınız diye soruyoruz.
Her gün otuz sayfa okumaya çalışıyorum ve başarıyorum da.
En son hangi kitabı okudunuz?
Ee, şu an Stanislavski'nin Bir Karakter Yaratmak kitabını okuyorum. Ee, oyunculuk üzerine e, denemeler, hikayeleştirilmiş bir kitap. E, oyunculukla ilgili bilgiler veriyor. Daha çok e, tiyatro oyunculuğu üzerine bir kitap. Herkese tavsiye ederim Stanislavski'yi. Ben e, çapraz okuma yapıyorum. Yani birkaç kitabı aynı anda okumak daha çok haz veriyor bana. Çünkü birinden sıkılabiliyorsunuz, diğerine geçiyorsunuz. Tıpkı kaydırırken beğenmediğiniz içeriği kaydırmak gibi kitabı da kaydırıyorsunuz yani.
Benim kızım çok okuyor, manga serilerini okuyor.
En çok ne okuyor?
Manga.
Daha çok karikatür falan okuyorum.
Ne kadar vakit ayırıyorsun kitaba? Haftada kaç saat?
Haftada e, üç dört saat ayırıyorum.
Ne tür okuyorsun? Hangi türlerde?
Yani daha çok çizgi roman, çocuk falan okuyorum. Bazen de korku kitapları okuyorum.
Efendim kitap okur musunuz?
Biraz, çok değil.
Ne kadar vakit ayırırsınız kitap okumaya?
Yani günde bir saat kadar.
Günde bir saat. En son okuduğunuz kitabı hatırlar mısınız? Nedir?
Vallahi şu anda hiç hatırlamıyorum ki. Çocuklar getiriyorlar, öyle okuyup gönderiyoruz işte.
Böyle çizgi roman mangaları.
Çizgi roman.
Edebiyat kitabı yaşamak, bir de Your Name'i almıştım. Bu ikisi.
Ne kadar vakit ayırıyorsunuz kitap okumaya?
Bayağı ayır- ayırıyoruz vallahi. Vakit Haftada en az iki saat.
Haftada?
Fazla
Yani zorunlu olarak her gün bir saat okumak zorunlu bende. Haftada yedi saat genellikle.
Hangi kitapları tavsiye edersiniz? Size de soralım.
Ben edebiyat okuyorum daha çok. Dünya klasiği öneririm.
Dünya klasikleri. Bir isim verebilir misin?
Taze Osman'ın İnsanı Yitirirken.
Senden de alalım.
Ben karışık okuyorum genellikle. Fark etmiyor. Genellikle bu tür mangalar okuduğum için hoşuma gidiyor. Bunlardan önerebilirim.
Okumam vallahi, ben anlamıyorum.
Neden okumazsın? Gençler niye kitap okumuyor?
Abi kitap okumak zaman kaybı geliyor bana göre.
Sesli kitaplar var.
Sesli kitaplar abi kulaklarıma yazık. Şarkı dinlerim, daha iyi şeyler öğretiyor bana.
Kitap okuma yerine farklı e, alanlarda değerlendiriyorsun vaktini. Sosyal medyadan mesela.
Sosyal medyada vakit geçirmiyorum ben abi. Benim hattım bile yok doğru düzgün. Ben numara da kullanmıyorum. Takılıyorum kafama göre ben dışarıda.
Öğrenci misin?
Öğrenciyim abi. Okulu açığa geçireceğim. Omuzu sakatladığımdan dolayı bıraktım okulu.
Ve okulda pek bir şey öğretilmiyor bana göre ya.
Okulda bir şey öğretilmiyor.
Aynen öyle abi.
Neden böyle düşünüyorsun?
Abi ben okula gittim var ya, on sene okudum, bir şey anlamadım hala. Hiçbir şey de öğrenmedim şahsen.
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındayım? on altı yaşındayım abi.
on altı yaşındasın ve bunları söylüyorsun.
Aynen öyle. Evet abi.
Günde yani dört saatimi kitap okumakla geçiririm.
Günde dört saat. Peki en çok hangi türleri okursunuz? Sevdiğiniz, beğendiğiniz yazar var mı?
En çok klasik kitapları okumayı severim. Özellikle e, Stefan Zweig'in kitaplarını okurum. Sonrasında polisiye romanları, cinayet kitapları çok dikkatimi çeker. Onları okumayı severim. Bu şekilde.
Peki Türkiye'de TÜİK'in bir araştırması var. yüzde yetmiş oranında kitap e, okunmuyor Türkiye'de on beş yaş üzeri. Neye bağlarsınız? Bunun sebebi nedir?
Hmm.
Ha, teknolojinin gelişmesi, sosyal medyanın daha çok yaygınlaşması olabilir mi?
Tabii onların da nedeni vardır. Bir de daha çok yani kitaplar aslında gençlere hitaben yazıldığını düşünüyorum ama gençler bu kitapların önemini bilmiyorlar. Özellikle sosyal medyadan birazcık daha uzaklaşsalar, bir kitabın değerini bilseler okuyabilirler.
Peki TÜİK verileri, iki bin yirmi dört TÜİK verilerinde Türkiye'de yüzde yetmiş beşi, on beş yaş üzeri yüzde yetmiş beş kitap okumuyor olarak çıktı.
Üzücü. Ee, yani keşke okusak, daha fazla okusak, daha fazla birbirimizi anlasak. Çünkü kitap şöyle bir şeydir. E, deneyimlemediğiniz hayatları deneyimlersiniz. E, atıyorum bir dalgıç olamayacaksınız büyük ihtimalle ya da bir maratoncu atlet olamayacaksınız asla ama bunu bir kitapta deneyimleyebilirsiniz. Ya da bir, e, atıyorum on dokuzuncu yüzyıl Rusya'sına gidemezsiniz. E, şu an yani zaman yolculuğunu icat etmediyseniz eğer, ama bir kitap sayesinde bunları deneyimleyebilirsiniz en iyi ihtimalle.
Peki e, buna sebep olarak teknolojinin gelişmesi ve sosyal medya etkili midir sizce?
Ya şöyle, evet, insanlar daha e, kısa, kendilerini mutlu eden, e, dopamin depolarını dolduran içeriklere yöneldiler. Kitap okumak ilgi isteyen bir şeydir. Ee, şöyle yani açarsınız ve saatlerce bakarsınız, e, hayal etmeniz gerekir. Kitap sizden bir şey talep eder. Başında bulunmanızı talep eder. Yani video izler gibi izleyip geçemezsiniz. Bir eylemde bulunursunuz, okuma eylemi ve zihninizde canlandırma eyleminde bulunursunuz. Ee, kitap böyle bir şeydir. Yani ilgi istediği için, insanların da artık zaman aralığı çok daraldığı için yaşamda sürekli bir şeylere ilgisi kaydığı için e, ya kitap okuma oranı gerçi hep düşüktü de bizde. Yani bunlar bahanesi oldu açıkçası.
Peki
Yani daha kısa insanları eğlendiren içerikler varken bilmem kimin aşk acısını okumak istemiyor da olabilir insanlar. Yani bunu anlıyorum.
Her yerde okurum, çok da severek okurum. Bu, evet, bunu bu Metallica'nın e, hikayesini anlatan bir kitap.
şu anda ne aldınız? Hangi kitap aldınız?
Herkese tavsiye ederim, bütün müzik severlere buradan tavsiye ediyorum.
Ne kadar vakit ayırıyorsunuz kitaba?
Vallahi işte yalan olmasın işte, hani çok da ayıramıyoruz bu, bu zamanlarda. Zaten hani bu seçim gündemidir, Twitter'dır falan bizim canımızı okudu.
Peki kitap fiyatları nasıl? Ondan da soralım. Ekonomik anlamda.
Ya kitap fiyatları inanılmaz. Ben elimdeki kitapları sahafa okutup öyle alıyorum.
Size de aynısını tavsiye ederim. Orijinal al- alıyoruz tabii. Orijinal tavsiye ediyoruz. Bu da bandrollü zaten içeriden aldım.
Genelde orijinal almak gerekiyor.
Kitap fiyatlarından çok şikayetçiyim. Ekrem İmamoğlu buna bir şey yaparsa çok sevinirim yani.
Bir şey yapabilir mi Ekrem İmamoğlu?
Bilmiyorum yani şimdi ya hani önde gelen, ülkemizin önde gelen insanlardan biri olduğu için ben onu söyledim.
Keşke Cumhurbaşkanı'na seslenseydiniz.
Cumhurbaşkanı da yapar ama onun hani başka işleri var. Kültür sanatla sizin kanal neydi? Bilim ve sanat.
Bilim sanat yayınlarını biliyor musunuz?
Bilim sanat kültür sanatla yok. Ee, bilmiyorum da yani kültür sanatta Erdoğan'ın çok bir şeyini bilemedim yani. Hani ona bakmıyor gibi sanki. İmamoğlu daha kültürlü bir abi gibi. Onun için ona dedim ben yani.
Peki Türkiye'de, e, dünyada en çok e, kitap okuyan ülkeler hangileridir? Bilginiz var mı?
Ya nüfusa oranla mı yoksa şimdi Çin derim ben. Çünkü çok kişi var orada.
Çin üçüncü sırada.
Amerika olabilir mi?
Çin üçüncü sırada.
Japonya olabilir mi?
Hindistan birinci sıra.
Hindistan birinci sırada.
Tayvan iki, Çin üç.
Demek ki kitap okuyunca bir şey olmuyormuş Hindistan birinci sıradaysa.
Siz okuyor musunuz? Öğrenci misiniz?
Ben okuyorum işte böyle, yok öğrenci değilim, çalışmıyorum, işsizim. İşte kitaba anca vakit ayırabiliyorum. İş arıyorum o aralarda. İş arıyorum. Ee, bu işlerle uğraşıyorum ben de, video kurgu, medya sektöründeyim. İş olanağı olursa yardımcı olun.
Başvurdunuz mu hiç? Başvurduğunuz işler var mı?
Tabii başvuruyoruz ama gelmiyor.
İş beğenmiyor diyorlar Türkiye'de. Biz röportaj yapıyoruz, iş beğenmiyorlar diyorlar.
Ben evet. Yok şimdi şöyle, ee, nasıl söyleyeyim? Yani ben geçici süreli işler aradım. Maalesef bulamıyorum. Genelde kadın arıyoruz diyorlar. Bizim neyimiz eksik anlamadım. Biz de aynı işleri yapabiliriz bence. Aynı aynı maaşı hak ediyoruz yani erkekler olarak.
Tabii kadın erkek olarak bakmamak lazım ama
Evet, biraz cinsiyetçi, o pozitif ayrımcılık seziyorum orada. Dediğim gibi yani Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu konuyla ilgili bir şey yapmasını rica ediyorum.
Ee, eskiden çok okurdum ama şu an dikkat eksikliği ve hiperaktivite dolayısıyla pek okuyamıyorum.
vakit mi bulamıyorsunuz?
Hayır, yani şöyle okuduğum kitabı defalarca, hani bir bir sayfayı defalarca okuyorum. Bu da beni çok rahatsız ediyor. Bunun için de tedavi görüyorum. Yani ö- önceden okurdum çünkü şu an aldığım kitapların hiçbirini bitiremiyorum. Yarıda bırakıyorum.
Nazım Hikmet, Ahmet Arif, işte ne bileyim başka var ya birkaç tane şey.
Rastgele dese ha.
Peki tavsiye edeceğiniz bir kitap var mı?
Şu anda mı? Dün bir arkadaşım söyledi. Hemen onun notunu alayım. Ben ona şeyi söyledim. Ee, bankacı kendisi.
Hı hı.
Nazilliliyim dedi. Aydın Nazilliliyim deyince sen dedim Sakallı Celal okudun mu dedim. Çünkü onun hikayesi şeyde geçiyor. Nazilli'de geçiyor.
Hı hı.
Çok yukarılarda yaşamış bir insan. En dipte de yaşamış birisi ama entelektüel. Tabii ki okumadım dedi. Okuyacağım dedi. Ben de dedim ki ona sen o zaman bana bir şey, ben de sana bir kitap söyleyeceğim. Onu okumanı rica edeceğim dedi. E, Sakallı Celal.
Sakallı Celal.
Evet.
Bu Cumhuriyet'in ilk yıllarında basma fabrikası kurulduğu zaman oralarda geçiyor hikaye ve adam e, tezgahta çalışırken parmağının birisini kaybediyor. Yani bir proleter, aynı zamanda da üst düzeyde üç dört tane yabancı dil bilen entelektüel İstanbul beyefendisi. Kitap konusu olunca o da dedi ben sana şu kitabı okumanı öneriyorum dedi. Bir Almanın hikayesi. Baktım alacağım.
O da size bir Almanın hikayesi.
Evet, biz böyle değiş tokuşlara gireriz.
Ne güzel.
Ee, dolayısıyla oğlum benden daha iyi okuyor. O da ODTÜ'de. Şimdi o anda onun kütüphanesi benden daha zengin diyebilirim. Ben M T A Genel Müdürlüğü'nden emekliyim. Biz her akşam e, baba, oğul, kız okuruz. Kızım da doktor, diş hekimi ayrıca.
Süper. Peki TÜİK
Günlük gazetemizi de alırız. Ee, bunlar çok tatmin edici olmuyor. Köşe yazılarına kadar. Mesela Cumhuriyet Gazetesi alırdım ben günlük. Gençliğimde Yeni Ortam Gazetesi alırdım. O zamanlar gazetenin köşe yazarları işte Uğur Mumcu, Ali Sirmen, e, İlhan Selçuk gibi. Doya doya okurduk hocam, tadına vara vara. Bir de yanında çay oldun mu değmek keyfine.
Keyfine. Peki TÜİK'in bir açıklaması vardı. yüzde yetmiş beş oranında on beş yaş üzeri kitap okumuyor çıktı. Bunu neye bağlarsınız? Teknoloji mi, sosyal medyaya mı daha çok gençler?
Gençlerin sosyal medya bağımlı olması. İkincisi de şey, bizim, ben elli dokuz doğumluyum. O bilinç şimdiki gençlerde yok. Günlük takip etmiyorlar başka şeylerle, ama sosyal medya bir anlamda da çok güçlü. Bir tık bastıklarında bir bakmışsın Hindistan gençliği, Moskova gençliği, İngiltere gençliği, Riyad gençliği bir araya toplanabiliyorlar. Bu da çok takdire şayan bir şey.
Ben kitap okumak yerine daha çok kitap dinliyorum. Sesli kitapları dinliyorum internetten, evet. Ee, ya da film üzerinden falan böyle daha akışı, hani hem zamanıma oturabiliyor hem de e, ilerlemesini daha çok sağlayabiliyorum, öyle daha eğlenceli oluyor.
Yani vakit olmadığından dolayı mı yoksa?
Ya vaktim var ama vaktimi kitap okuyarak harcamak yerine film izleyerek harcamak daha hoşuma gidiyor.
Peki hangi tür kitapları okur?
E, genelde fantezi ya. Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter vesaire.
Beğendiğin yazar var mı?
Hmm, ya fantezi türünde J K Rowling, direkt Harry Potter'ın yazarı, bayağı iyi benim için.
Peki TÜİK'in bir araştırması var. Türkiye'de yüzde yetmiş beş oranında e, kitap okunmadığı ortaya çıkmış. on beş yaş üzeri. Bunu neye bağlarsın?
on beş yaş üzeri zaten yaşların bizim dönemimizde, yani en azından bir otuz yıl öncesi ve e, öncesi için e, çok okuduklarını düşünmüyorum. Yani ailemden biliyorum ya da çevremden. A- arkadaşlarımın aileleri de çok okumuyor. Okumaya da teşvik etmiyorlar. Sanırım zamanın koşulları yüzünden pek e, teşvik edilmediği için olduğunu düşünüyorum ama şu anda öyle değil.
Abi sevdiğim kitapları okuyorum.
Mesela bugün ne aldın? Kitap aldın mı?
Aldım abi.
Göster bize.
Aynen abi, neredeyse hepimiz aldık.
Çizgi roman aldım abi.
Çizgi roman aldım.
Hı hı.
Sen?
Abi ben genelde böyle çizgi roman pek okumuyorum ama evde yine de bulunduruyorum. Onun dışında uzun kitaplar hoşuma gidiyor. Mesela bilim kurgu tarzılar çok güzel oluyor. Tavsiye ederim buradan izleyen herkese.
Tavsiye et, hangi kitap olsun çocuklara?
Ee, hocam nasıl diyeyim? J K Rowling'den Harry Potter'ları var. On binler bilindik ama onların yarı çizgi roman tarzları var. Kız Büyülü Fener'in karşısında gerekli şeyler de bulabilirler arkadaşlar, gayet uygun fiyatlara. Yani onlardan alabilirler.
Bugün gençlerden devam ediyoruz. Kitap okuyor mu gençler?
Ya eskisine göre okuma azaldı, evet.
Neden azaldı sence? Sebebi ne?
Daha çok e, öğrenmemeye açık olmamak olabilir. E, eğitim desteklenmediği için olabilir. Bir sürü sebebi var.
Ha, teşvik edilmiyor mu gençler kitap okumaya?
Evet. Pek teşvik edilmiyor.
Sen peki ne kadar vakit ayırıyorsun? Haftada kaç saatini alıyor kitap?
Yani e, öyle haftada bir olmasa da yılda bir iki kitap bitiriyorum.
Genelde haftada dört tane falan okuduğum oluyor ama kitabın uzunluğuna ve işte ne tür olduğuna göre değişiyor. Mesela toplumcu yazarlar okumayı daha çok tercih ediyorum.
Peki ee, hangi tür kitaplar diyelim, onu da soralım.
E, genel olarak Fakir Baykurt, Rıfat Ilgaz gibi yazarların kitaplarını okumayı tercih ediyorum. Türk Edebiyatı'ndaki o toplumcu gerçekçi eserler hoşuma giden şeyler.
Peki size de soralım, tekrar devam edelim.
Ee, ben en son Hayvan Çiftliği'nde okumuştum. Çok güzel bir kitaptı. Ee, başka bir söyleyeceğim yok, bu kadar.
Peki yüzünüzdeki ne oluyor? Dövme mi oluyor?
Corpse Paint diye geçiyor.
Cosplay.
Corpse Paint. Corpse Paint. O şekilde geçiyor. Yani genel e, metal falan o tarz.
Peki.
<laughs> Çok konuşamadım.
Ha, arkadaşınız da geldi. Size de soralım. Kitap okur musunuz?
Yok.
Okumazsın.
Çok az.
Peki. Kolyenin anlamı?
Hangisi abi?
Deniz gezmiş mi?
Evet abi.
Sever misin Deniz?
Severiz abi.
Peki TÜİK'in bir araştırması var. yüzde yetmiş beş oranında kitap okumuyor gençler. Hı hı. on beş yaş üzeri. Bunu neye bağlarsınız siz?
Ya genel olarak şu sıralar çok fazla sosyal medya gibi bir sorun var ve kitap okumak gerçekten odak isteyen bir şey. Ve Instagram gibi sosyal platformlarda sürekli kaydırdığımız için her şeyden çabuk sıkılır bir hale geliyoruz. Yani ben buna bağlıyorum genel olarak.
Sen?
Ee, abi ben gençlerin e, küçüklükten itibaren farklı e, alanlara, farklı yönlere ilgi duydurulmasına ona bağlıyorum abi. Mesela döndürdüğümüz zaman genel olarak mesela Amerika'da basketbol daha ünlüyken Türkiye'de daha pasif, futbol daha ünlü mesela. Ee, daha kültürlü ülkelerde de aileleri aşılıyor bu e, kitap okuma alışkanlığını. Bu sayede e, daha kitap okuyan nesiller çıkıyor.
Vallahi sabah kalktığım zaman ilk işim kahvaltıdan sonra kitap okumak.
Kitap okur. Ee, hangi tür kitapları okursunuz?
Ee, hep e, başyapıt kitaplar.
Klasik.
Katma değeri olan kitaplar.
En son okuduğunuz kitap var mı aklınızda, gelir mi?
Ee, en son okuduğum kitap Beyaz Zambaklar Ülkesi.
Beyaz Zambaklar Ülkesi. Kimindi?
O şeyin e, Rus yazarı.
Peki TÜİK'in bir araştırması var. Türkiye'de yüzde yetmiş beş oranında kitap okumuyor on beş yaş üzeri.
yüzde yetmiş beşin daha üstündedir ya o.
Peki dünyada en çok kitap okuyan ülkeler hangisidir sizce?
Japonya. Mesela Japonya, e, bir arkadaşım Japonya'dan geldi. E, metroya bindim dedi. E, oturanlar, ay- ayakta duranlar hep dedi, hep kitap okuyor, gazete okuyor. Çok şaşırdım dedi.
Bizde neden e, okuma oranı düşük? Hani teknolojinin gelişmesi mi, sosyal medyanın daha çok yaygınlaşması mı?
Ya bizde e, mesela e, dinin e, Allah'ın ilk emri oku biliyorsun. Ama ilk emrini yerine getiren yok.
Yok.
Günde bir iki saat kitap okurum mutlaka.
En son okuduğunuz kitap?
Şu an Dune serisinin üçüncü kitabı olan Dune Çocuklar adlı kitabı okuyorum. Şu an hala onu okumaya devam ediyorum. Şu anda devam kitaplarını aldım. Okuyorum.
Peki TÜİK'in bir araştırması var. Türkiye'de yüzde yetmiş oranında kitap e, okuma e, alışkanlığı yok. on beş yaş üzeri. Neye bağlarsınız?
Yani eğitim sistemimizin e, daha çok ezbere dayalı olması ve yani çok düşünceye, sorgulamaya e, pek açık olmadığı için öğrencilerin de yani kitap okumayı bir hobi, bir eğlence değil de bir zorunluluk olarak görmesi bu oran düşük olmasının en büyük etken olduğunu düşünüyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Kitap okumayı seviyor musun?
Çok seviyorum.
Hangi kitapları okuyorsun?
Devler Uyanmış Kral Şakir.
Kral Şakir. En çok onları mı seviyorsun?
Hı hı. Evet.
Şimdi kitap almaya mı geldin?
Hı hı.
Aldın mı?
Yok.
Baktın. Daha sonra alacağım diyorsun.
Evet.
Peki bugün yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan'la ilgili de bir şey söyler misin? Bugün sizin bayramınız.
yirmi üç Nisan şeyini söyleyebilirim, şehrini.
Söyle, dinleyelim.
Bir gün yirmi üç Nisan Atatürk'ten armağan, sev, sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım, kağıt fener yapalım, camlarımızı asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. Bir gün yaşasın yirmi üç Nisan.
Aferin sana, teşekkür ediyoruz sana. Gençlerle devam ediyoruz. Kitap okur musunuz?
Abi çok okurum. Okuyorum.
Ama telefonla konuşuyorsun galiba.
Abi dursun ya, okuyorum abi.
Kitap okuyorsun. Peki hangi tür kitaplar okursun?
Okuyorum evet. Abi Ömer Seyfettin Kaşık'ı okudum en son.
En son. Kaç yaşındasın?
Ben yirmi yaşındayım da en son okuduğumda on iki yaşındaydım abi. <laughs>